Merhaba sevgili dostlar. Arkamda görmüş olduğunuz kuş bakışı Eskişehir. Şu an bulunduğumuz yer Şelale Park diye bir yer. Burası çok hakim bir tepe. Buradan şehir ayaklarınızın altında. Ayrıca bu parkın içinde de güzel oturulacak, gezilecek yerler var. Değirmen falan var. Gördüğünüz gibi kafes falan da var tabii ki. Buradan gerçekten de şehir tamamen ayaklarınızın altında. Aynı Kayseri'de de bulunan şey gibi. Ee, seyir tepesi gibi. Oradan da Kayseri ayaklarınızın altında. İnanın şu an Kayseri'yi görüyorum sanki. Güzel tarihi evlere benzetmişler Eskişehir'i. Kafesin hemen yanında yapay bir şelale var. İsmini buradan almış, almış olsa gerek. Şelale Park ama şelale şu anda işlevde değil. Sanki Eskişehir'de hayat durmuş gibi. Nereye gitsek her şey ya yarım ya da hiç yok.
Değirmen başka bir şey var mı?
İleride de değirmen var.
Hadi gidelim.
Şurada Oyun Parkı da var.
Aa baba kaydırak var, ne olur kayabilir miyiz?
Ha, çok güzel kaydırak. Tabii tabii geçin. Ayrıca değirmene karşı Don Quixote'un heykelini de yapmışlar. Mızrakla saldırıyor.
Çocuklar saldırıyor. Şeye.
Don Quixote ve yardımcısı. Değirmene savaş açmışlar. Harika bir yer.